Muhtarlarla Ankara'yı konuşuyoruz. Bugün uzaklardan geldi konuklarımız. Elmadağ konuşacağız. Elmadağ'dan, Hasanoğlan'dan iki tane konuğumuz var. Aslında üç konuğumuz var. Diğer konuğumuzu da programın ilerleyen dakikalarında e, konuk edeceğiz. Ona da sorularımız olacak. Ankara halkı karı özlediği zaman, kışın kaymak istediği zaman, kar topu oynamak istediği zaman e, Elmadağ'a doğru tırmanıyor.
Elmadağ.
Değil mi?
Aklı Elmadağ yani.
<laughs> Ankara halkını ağırlayan muhtarlarımız diyelim.
Evet. Evet.
Sizi tanıyalım. Buyurun muhtarım.
Ben e, Elmadağ Hasanoğlan İstasyon Mahallesi Muhtarı Ziya Pala. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, seçime katıldım. O günden bu tarafa muhtarlık yapıyorum Elmadağ.
Kaç dönem oldu muhtarım? doksan dokuzdan beri.
doksan dokuz. doksan dokuz Mart beş dönem.
Beş dönem mi? Maşallah.
beş dönemdir.
Ne güzel.
Ee, Elmadağ Muhtarlar Derneği Başkanımız vefat ettiler kendileri.
Allah rahmet eylesin.
Ee, daha önceden seçilemedi. Ee, dedi sen alacaksın burayı bana.
Hı hı.
Muzaffer Muhtarımla beraber Elmadağ, ayrıca Elmadağ Muhtarlar Derneği'ni yürütüyoruz.
Dernekte de birlikte çalışıyorsunuz.
Evet, yürütüyoruz.
Ne güzel.
İşimizi seviyoruz.
Ne güzel.
Ee, halka hizmet etmeyi seviyoruz. İnsanları seviyoruz.
Kesinlikle. Sevmeden olmuyor zaten bu işler.
Tabii yani e, <laughs>
<laughs> Evet. Diğer muhtarımızı da tanıyalım.
ya,
Ee,
Sohbetimiz devam edecek.
Ankara Elmadağ Kemalpaşa Mahallesi muhtarıyım.
Hı hı.
Ee, üçüncü dönem oldu. Ee, ben de belediyeden emekliyim. Elmadağ Belediyesi'nden.
Hı hı.
En son e, bir yıl e, Elmadağ Belediyesi'nde belediye başkan yardımcılığı yaptıktan sonra emekli oldum.
Hı hı.
Ondan sonra e, yakın çevremizin de e, teşvikiyle muhtar adayı olduk. Halkımızın teveccühüyle de seçildik. Üç dönemdir e, ilçeme, mahalleme hizmet etmeye çalışıyorum. E, Allah bu görevi bize nasip etti. E, bir hizmet yarışıdır bu. Muhtar da olsa, muhtarlar e, kendi özgür iradesiyle e, karar verip e, seçime giren insanlardır. Her yerde söyleniyor, işte muhtarlar demokrasinin temel taşıdır, e, devletin adı dişidir. Ondan sonra e, evet çok metiyeler düzüyorlar.
Çok metiyeler diziliyor gıyabınızda. <laughs> Evet.
Ona biz de e, layık olmaya çalışıyoruz halkımızın e, teveccühüne.
Allah yüzümüzü kara çıkartmasın diyelim.
Şimdi e, Sayın Muhtarım, e, Sayın Muhtarım şu da bir gerçek.
<laughs> Amin diyelim.
E, günümüzde en zor seçim muhtarlık seçimi. En zor.
Tabii arkanızda bir parti yok, bir
E, milletvekili
Evet.
siyasi irade yok.
milletvekilliği o kadar değil. Kimse görmüyor. İşte aday, e, genel başkan ya da bir parti aday yapıyor. Gidiyor. Hiç kimse görmese de belli bir yere eğer yazdırdıysa kendisini seçiliyor. Ama muhtar öyle değil. Birebir herkesin, yani mahallede e, insanlar seni tanıyacak ki sana oy verecek.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla e, zor bir seçim geçiriyoruz.
Zor, evet. Seçim yöntemimiz bile zor.
Evet.
Kesinlikle. Onun için e, muhtarlık müessesesi ulvi bir müessese.
Evet, kıymetli bir müessese.
Çok kıymetli bir müessese.
Evet.
Muhtar olan insan insanları sevmesi lazım. Doğayı sevmesi lazım. Hayvanları sevmesi lazım. Her şeyi sevmesi lazım.
<laughs> Evet.
Yani muhtarlıkta vasıf bu olması gerekli bence.
Evet.
Evet. Çünkü insanların ilk etapta ulaştığı herhangi bir dolmuşa, otobüse, bir ulaşım aracına binmeden işte evinden hırkasını sırtına takıp ayağında terliğiyle gerektiğinde
Evet. Evet, evet.
Kesinlikle.
ve üç beş adım, sekiz on adım evinin uzaklığına göre ulaşabildiği ilk kişi
Kesinlikle.
E, tabii,
muhtar.
Evet, kesin.
doğru.
Öyle olunca da derdini, sorununu anlatabildiği, işte şikayetini aktarabildiği,
Evet.
Evet.
hangi kurumla derdi olursa olsun ilk etapta bir danışman olarak muhtara geliyor.
Kesin.
Muhtarın yönlendirmesiyle bir sonraki adımını belirliyor. O yüzden muhtarlık kıymetli.
Evet, evet.
Köylerde e, daha kıymetli oluyor. E, çünkü e, mahallelerle köylerde biraz değişik. Yani köyde insanlarımız ilk varacağı yer yine mahallede başka kurumlar, belediye olsun, başka şeyler ama köyde ilk varılacak yer e, muhtarlık. Bir de köylerde muhtarlık seçimleri biraz daha hararetli geçiyor.
Evet, evet, orada biraz daha.
E, şey, e, o,
Bir de akrabalar kendi aralarında yarıştıkları için e, orada e, daha farklı oluyor.
evet, evet,
Biz burada e, hani başka insanlarla, kendi memleketimizden olmayan insanlarla, ama orada işte amcasının oğluyla, kuzeniyle, kardeşiyle ya da işte başka bir akrabasıyla yarışıyor.
evet, evet, tabii, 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 tabii. Yani biz evet,
Orada biraz daha manzara e, değişebiliyor.
biraz daha e, hızlı geçiyor diyelim.
Evet, daha değil. Tabii, tabii.
Evet, daha maceralı duyuyoruz.
E, ve maceralı maceralı geçiyor.
<laughs> Evet.
Sonra unutuyorlar. Geçiyor tabii, ufak yer, herkes birbirine akraba.
Tabii seçimden sonra, seçimden önce evet yaşananların bir kıymeti kalmıyor.
Unutuluyor. Ertesi gün yüz yüze bakıyoruz nihayetinde. Tabii tabii. Tabii.
Yani o oy vermiş olsa da olmasa da sonuç önemli.
Tabii tabii.
İnsanlar sonuca odaklanıp e, biz de bize oy tabii ki verdi vermedi bakmıyoruz.
Tabii tabii. Demokrasiyi içselleştirmişsek e, yani her sonuca da e, katlanmak e, şu, durumundayız yani.
Aynen öyle.
Evet.
Sonucu kabullenip e, devam etmek gerekiyor yola.
Evet.
Geçmişe takılıp kalmamak gerekiyor.
Tabii tabii. Tabii.
E, şimdi siz heybeniz dolu geldiniz. E, dertleriniz çok. Biraz onlardan <laughs> bahsedelim.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Muhtarlık müessesesini e, konuştuk. E, Elmadağ'ın sorunları var, sıkıntıları var. Aydınlatmadan asfalta kadar.
Evet.
E, Biraz onlardan bahsedelim. Kentsel dönüşümle ilgili e, bir sorun var.
Evet.
E, biraz kim bahsetmek ister?
Şu anda ben ben kentsel dönüşümü ben söyleyeyim.
Kimin alanına giriyor? Hı hı.
Diğerini başkanım söylesin.
Olur.
Kentsel dönüşüm şu anda Elmadağ'ımızın kanayan bir yarası.
Hı hı.
Dört tane blok çıktı, şu anda yarım. İnsanlar kentsel dönüşüme müracaat ettiler. Aslında kentsel dönüşüm konusunda Seyit Muhtar'ın mahallesi. O şey yapsa daha iyi olur da.
Seyit Muhtarımı da yayına alacağız ilerleyen dakikalarda.
İlerleyen dakikalarda Seyit Muhtarım o konuda daha detaylı bilgi verir ama bir diğer bir şeysi bizim Elmadağ'ımızda imar sorunumuz da var muhtarım.
Kendisinden alırız bilgiyi. Hı hı.
Yani e, bir sokağın bir tarafı sekiz kat imar yüksekliği var, diğer tarafı üç kat. E, bir caddede mesela yukarı şey yaparken biri beş metre yoldan çekiyor, çekmez, yanındaki parsel yola sıfır bina yapıyor. Böyle bir imar çarpıklığımız var.
Hı hı.
Ee, kat yükseltilmesi konusunda, kat sayının artırılması konusunda taleplerimiz var. Ee, bu konuda e, imar şeyinde ilçemizde e, bir teknik destek mi olur? Yani artık nasıl olur, bu sorun nasıl çözülür onu bilemiyoruz.
Hı hı. Belediye başkanınızla siz görüşme halindesiniz.
Haberi var, başkanımızla da görüştük.
Hı hı.
O da çözüm yolları arıyor.
Hı hı.
Ama bu Elmadağ'ımızın e, sıkıntılarından biri bu imar, imar konusu.
İşte araya bir de son bir yıl e, sağlıklı bir çalışma yürütülemedi.
Evet, pandemiden dolayı, evet.
Bütün Türkiye'de pandemiden dolayı maalesef, hatta bütün dünyada.
Evet.
E, belki birçok alanda mesafe kat edilebilirdi ama e, virüsten kaynaklı e, maalesef bazı işler çok atıl kaldı ya da çok yavaş ilerliyor.
Evet. Evet. Evet.
E, biraz onun da etkisiyle.
Bu kentsel dönüşümde Elmadağ'ımızın şu yarayan bir kanası şu anda, yarası.
E,
Ama bu sadece Elmadağ'da değil, Türkiye'nin başka yerlerinde de var böyle kentsel dönüşüm şeyleri, sıkıntıları.
hı hı. Var evet, muhtelif yerlerde.
Ama işte herkes kendi sorununu anlatıyor. Biz de Elmadağ'ın sorununu anlatıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Yani tabii.
Kim hangi soruna maruz kalıyorsa onu dillendirmek durumunda.
Evet. Tabii. Tabii.
Ulaşımla ilgili talepleriniz var.
Ulaş.
Duraklarımızın eski olduğunu, bakımsız olduğunu <laughs>
Evet. Evet.
Tabii e, ulaşımla ilgili e, talebimiz şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi e, Ego otobüsleri Elmadağ olsun, Yeşildere beldemize, Hasanoğlan beldemize geliyorlar.
bahsettiniz. Hı hı.
Ama e, yetersiz.
Hı hı.
Yetersiz oluyor. E, bu konuda epey bir e, talebimiz oldu Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ulaşım Dairesi'yle görüştünüz.
Ego. Evet.
Hı hı.
Görüştük. E, Mansur Başkan'la da görüştük.
Hı hı.
Ee, EGO Genel Müdürü ile görüştük. Bu konuda e, iyi çalışmalar yapacaklarını söylediler bize. Var otobüs geliyor ama yetersiz.
Yetersiz.
Dedik ki ya bu biraz daha artırılsın, hiç olmasa birkaç sefer daha artırılsın istedik. Şu ana kadar bir şey yok ama herhalde olacağına da inanıyoruz ama. Yapacaklar inşallah.
Olacaktır. Peki Elmadağ'dan günlük Ankara'ya geliş gidişler var mı e, belediye otobüsleriyle?
Var tabii, var, var tabii. Elmadağ, Elmadağ'ına, Hasanoğlan'a biraz daha, Elmadağ'ına biraz daha fazla. Ama yetersiz tabii. Şimdi bunun yanında bir de şey var, ayarlamak da çok önemli Sayın Muhtarım.
Hı hı.
Bu o, özel toplu taşıma araçları var.
Hı hı.
Hasanoğlan'da on sekiz adet söyleniyor. Şimdi onları da düşünerek, mutlaka yani
Hı hı.
Bir planlamanın yapılması lazım.
onlar da bir ekmek yol, abi onları da düşünerek bir ayarlama yapılsın istiyoruz yani. O otobüsler, onlar da bir çolukları çocukları var tabii. Yani onlar da e, kendilerine göre ticari.
Kimseyi mağdur etmeyecek şekilde bir
Tabii tabii.
Evet, evet.
formülize edilebilir bir durumdur.
Evet.
Yani çok da basit bir şey yani, öyle bir zor bir şey de değil.
Görüşmeler yapıldıysa da evet.
E, ayarlama yapılabilir ya da bir otobüs daha verilebilir. O, o özel toplu taşıma araçlarıyla e, saatler ayarlanabilir. Yani
Formülize edilebilir tabii ki.
bu şekilde bu şekilde e, sorun çözülebilir yani o otobüs konusu, ulaşım konusunda.
Evet. Bir de bölgenizde sanayi e, tesisleri var.
Evet.
Bu tesislerin denetlenmesiyle ilgili bir talebiniz var.
Evet.
Bölgenizde kanser vakalarının arttığıyla ilgili sizin bir tespitiniz var.
Evet, Elma, özellikle Elmadağ, Hasanoğlan.
Evet. Buna dair.
Hasanoğlan'da taş ocakları var.
Hı hı.
Duman, kömür yakıyorlar. Kırma fabrikaları var. Taş kırma fabrikaları. Buralardan çıkan tozlar, taş ocağında yakılan kömürler, kalitesiz kömürler zaten. Bunlardan çıkan dumanlar olduğu gibi Hasanoğlan'ın üzerine. Yıllardır bu böyle. Yıllardır bu böyle. Maalesef vakalar da artırıyor tabii. Hasta olma vakalarını artırıyor. E, dolayısıyla ne diyoruz? Diyoruz ki e, bu insanlar orada çalışsınlar. İş veriyorlar. İstihdam oluyor. Şimdi gerçi biraz daha makinalaştı ama yine de çalışanlar var.
Ama yine de evini geçindirenler var orada.
Islah edilsin istiyoruz.
Hı hı. Bu konuyla ilgili görüşmeler yaptınız mı?
Denetimi yapılsın.
Yaptık. Çok defasında yaptık ama şu ana kadar bir başarı yok.
Yaptı, yapılıyor.
Hı.
Kanser vakalarında çok ciddi miktarlarda artış var.
Elmadağ mesela, Baştaş fabrikası. Ne yapıyor? Her türlü kemik yakıyor, işte bilmem lastik yakıyor, araba lastiği yakıyor, bilmem ne yakıyor. Öyle değil mi Sayın Muhtarım? Bunun çıkan duman ne yapıyor? Buradan çıkan zehir olduğu gibi Elmadağ'ına, yola, yolda kışın mesela sabaha karşı geliyor, e, kaymalar, kazalar meydana geliyor.
Elmadağ'ın üzerinde.
Yani bayağı bir sorun. Bunu yapabilirler. Neden yapmıyorlar? Biz anlamıyoruz ki. Yani bunu ıslah, biz sen onu kaldır demiyoruz. Tam orada insanlar çalışıyor, ekmek yiyorlar. Bunu kaldır demiyoruz ama ıslah et.
Hı hı.
Yani tabii
Tabii tabii.
Denetlenebilir, ıslah edilebilir.
yani en aza indir.
Buradan yetkililere duyurmuş olalım o zaman Elmadağ'ın sanayi tesisleriyle ilgili e,
Evet. Büyükşehir Belediyesi ekipleri, zabıta ekipleri zaman zaman gelip denetimlerini yapıp
bir şekilde bu denetimlerin artırılması lazım.
Tabii.
e, gaz salınımının dünya standartlarına uygun ol- olmadığını, emisyonlarının işte standartlara uygun olmadığını denetleyebilirler. Ne bileyim işte e, buralar kapatılsın demiyoruz ama insanların da sağlığı e, önüne tabii tabii.
Tabii ki yöre halkının sağlığına zarar vermeyecek şekilde yeniden formülize edilebilir, denetimler artırılabilir.
Tabii. Evet. Evet.
Buradan yetkililere duyurmuş olalım bu talebinizi de.
Artırılabilir.
Evet.
Biz de onu istiyoruz işte. Yani denetimleri arttır. İşte yani duman nereden çıkıyor? Bacadan çıkıyor. Bu imkansız bir şey değil ki. Oraya bir filtre mi takılacak yoksa o zararı, o şeyi, dumanı, oradan çıkan şeyi, gazları, zararlı gazları en aza indirgemek indirilsin istiyoruz.
Hı hı, hı hı, tabii ki.
Ya da ya da yok et, yok etler bilmiyorum ama yani en aza diye bir şekilde öyle
Yani bir şekilde yöre halkını da düşünerek
Tabii tabii
istiyoruz. Yani
davranmaları
tabii.
burada insanlar yaşıyor bu şey Elmadağ'ında, Hasanoğlu'nda olsun.
gerekir. Tabii ki.
Sonuçta çocuklarımız yaşıyor. Yani onlara böyle bu şekilde duyarsız kalmak, yani siz tasavvur edin artık onu.
Evet. Buradan dile getirmiş olduk.
Olma.
Yetkililer umarım ulaşır.
Çok teşekkür ederim.
Umarım,
Sağ olun.
Ee, <laughs> rica ederiz.
umarım duyarlı olurlar. Yani şimdiye kadar pek öyle bir şey olmadı ama ha bir iki olmuyor mu?
İnşallah.
Ceza kesiliyor. İşte bilmem yani yine aynı öyle.
Ama çok ciddi yaptırımlar değil belli ki.
Tabii. Yani o, o müteşebbislere de bir şey söyleyemiyorum. Yani bunu yapmaları gerekir. Neden daha huzurlu olmaz mı? Daha iyi kardeşlerinin daha bir iyi bereketini görmezler mi?
Yani mutlaka.
Öylesi daha iyi değil mi? İnsanları mutlu ederlerse daha iyi değil mi? Yani bir beldede bir fabrika varsa, bu fabrika çok güzel çalışıyorsa, kimseye zarar vermeden artı bir de istihdam yapıyorsa daha güzel değil mi? Daha orada çalışanlar da mutlu.
Elbette çok daha tercih edilir.
Tabii.
Kendisi de mutlu.
Elbette.
Yani bu şekilde olmasını istiyoruz ama
Diliyoruz.
İnşallah, inşallah.
inşallah olacak bakalım.
Diliyoruz gerekeni yapsınlar.
Evet.
İnşallah.
Evet. Telefon altyapınızın da yetersiz olduğuna dair bir duyum
Evet.
Bu, bu
var.
Evet.
sorun bilmiyorum.
Ee, telefon e, altyapılarımız, e, civar e, mahallelerimiz, bu en son çıkan Büyükşehir Yasası'ndan sonra işte köylerimiz mahalleye dönüştü.
Hı hı.
E, köylerimizde e, telefon altyapısında e, sıkıntılar var, ulaşılamıyor, internet hizmeti alamıyorlar, e, televizyon, telefonlar çekmiyor, e, hastası oluyor. İşte çocuklar E B A T V'ye giremiyorlar bu pandemi döneminde, internet hizmeti alamıyorlar. Bu da e, bir sorun ilçemizde.
Şu anda özellikle iyileştirilmesi lazım.
Bunun için he, evet, çalışmalar yapılıyor, çalışmalar yapılıyor.
Ee, çocuklar bir senedir okula gidemiyorlar.
Ee, Defalarca girişimlerimiz de oldu Muhtarlar Derneği olarak. Diğer o mahalle muhtarlarımız, o köy muhtarlarımızın da talepleri doğrultusunda şu anda çalışmalar yapılıyor. Bir an önce inşallah yapılır ee, ve bu sorun da bir şekilde ortadan kalkar. Çünkü artık e, çağımızda internet çağı.
Tabii ki internet olmadan hiçbir iş yapamıyorsunuz.
Yani hiçbir şey olamıyor. Yani artık her şey E-Devlet üzerinden, E-Devlet,
Ve en az, en az
Aynen öyle.
E-Devlet üzerinden ve internet üzerinden
tabii.
Tabii internete vakıf olmayınca işlemlerinizi yapamıyorsunuz.
yapılıyor. Tabii, tabii bu yüzden e,
Ama maalesef Türkiye'de çok yavaş bürokrasi mi, çok yavaş. İşte ben de ikinci dönem muhtarım.
evet,
İlk dönemde talep ettiğimiz birçok şeyi daha yeni yeni işte kazanıma dönüştürüyoruz. Vatandaş istiyor ki talep ettikten kısa bir süre sonra hayata geçsin o isteği. Ama öyle olmuyor.
evet,
Siz birbirleriyle görüşüyorsunuz. O birileri birilerini ikna etmek durumunda kalıyor.
evet,
Hayata geçmesi ya da projenin ete kemiğe bürünmesi bile e, maalesef bir zaman istiyor.
evet. Muhakkak. Ve ciddi de yatırım isteyen bir mesele. Şimdi e, bu e, şirketlerde bu işte e, ciddi yatırım gereken konular.
Tabii ki.
Bizim hemen bugünden yarına tabii tabii.
İvedi çözülmesi gereken konular.
Şöyle de kaynaklanıyor.
Çocuklar eğitime ulaşamıyorlar.
E şimdi e, o dediğimiz köylerde mesela bir olay olsa oradaki muhtarımız, insanlarımız sesini duyuracaklar. Nasıl duyuracaklar?
Tabii ki, tabii ki.
Günümüz çağında nedir? En büyük e, iletişim aracı telefon.
Aynen.
E, dolayısıyla şimdi telefonla e, duyuramadıktan sonra bir de uzaklık var. Süleymanlı Mahallesi. otuz beş kilometre yol Süleymanlı.
Evet.
O da Elmadağ'ın bir köyü, bir mahallesi. E şimdi oradaki adam telefon edemiyor. Nereye çıkması lazım? Belki yukarılara çıkacak. Oradan şey yapacak. E dolayısıyla bir olay, bir deprem, Allah korusun, bir sel bilmem ne varsa e zor duyuracak.
E zaman bazen tabii ki çok
Çok elzem diyorum.
Bir de
önemli, çok önemli.
Yani.
işte e, teknoloji gelişiyor, e, insanlar, e, imkanlar e, çoğalıyor.
Tabii.
Benim mahallem merkez mahalle. Benim mahallemde olan e, mesela bir e, hizmeti civar mesela Elmadağ'dan kırk kilometre uzaktaki mahallenin vatandaşı da istiyor ki normal, istemesi de normal.
Tabii ki, tabii ki.
Artık dünya küçülmüş.
E, herkesin bir aynı hakka sahip olması lazım.
Ya eski gibi siz köyde kalın, işte biz şehirde kalalım, böyle bir şey yok.
Öyle olmuyor. Köyde de çocuklar var, onlar da eğitim alıyorlar.
Tabii, tabii. Hani eski, belki bundan elli sene önce, altmış sene önce belki e, imkanlar yoktu, o şimdiki imkanlar, ama artık dünya küçüldü. Bir tuşa basıyorsunuz, dünyanın öbür tarafını seyrediyorsunuz. Bu köyde de
Evet.
Aynen öyle.
olsa olması lazım, merkezde de olması lazım.
Tabii ki. Öyle bir ayrım olmaması lazım zaten.
E, merkezdeki insan işte internete erişemediği zaman ne oluyor? Muhtar.
Bir şey oldu muydu? Muhtar. Gel muhtar.
Direkt tabii ilk kapısı çalınan biz oluyoruz.
Tabii tabii.
Evet.
Tabii de ondan memnunuz da yani bunu serzeniş olarak falan da söylemiyorum yani vatandaşlarımızın şeyinden memnunuz.
Değil, serzeniş değil tabii ki. Hem aslında bu çok iyi bir şey. Bütün olaylara vakıf olmamıza sebep oluyor.
Evet.
Ve çözüm üretmeye de çalışıyoruz bir taraftan.
Tabii tabii.
Üretemediğimiz noktada elbette biz de mutsuz oluyoruz. E, Bu arada zamanımız çok çabuk ilerliyor.
Öyle mi?
Bir
<laughs>
Tabii tabii.
konuğumuz daha var.
Evet.
Sayın Muhtarım, sizi de alalım. E, Bir konuğumuz daha var demiştik programımızın başında. Muhtarım, sizi de tanıyalım.
Ankara Elmadağ Yenidoğan Mahallesi muhtarıyım. Bizim orada en büyük sıkıntı kentsel dönüşüm, imar.
Evet, programımızın başında <laughs> kısaca sizden alalım.
Evet.
Kentsel dönüşümle ilgili nasıl bir sıkıntı yaşıyorsunuz?
iki bin on üçte başladılar. iki bin on sekizde dört tane binayı diktiler.
Hı hı.
Ondan sonra seçim müçüm zamanı kaldı öyle. Öylece duruyor şimdi, atık malzeme gibi duruyor.
Hı.
İçeride her türlü olaylar dönüyor kalan. İyi gele hırsızlar girdi. Öyle başıboş kaldı onlar.
Hı hı. Sizin girişimleriniz oldu mu devamıyla ilgili?
Onlar tabii her tarafa, belediye olsun, yukarılara olsun her tarafa bildirdik.
Hı hı.
Bekçi de vermediler. Şimdi oraya hiçbir malzeme kalmadı. Ne kadar malzeme varsa hepsini boşalttılar.
TOKİ'ye mi ait muhtarım?
Yok, Çevre Bakanlığı'na.
Çevre Bakanlığı.
Çevre Bakanlığı yapıyordu. O zaman Gazi Başkan vardı başımızda.
Hı hı.
Gazi Başkan işte iki bin on üçten başlattı. iki bin on beşte dört tane daire dikildi. Ondan sonra iki bin, bu seçimlerde öylece bıraktılar.
Hı.
Bekçi falan da verilmedi. O kadar çimentasıydı, alçısıydı, malzemesiydi hepsi vatandaş olsun, hurdacılar olsun o kadar malzemeyi götürdüler.
O kadar malzeme de ziyan oldu.
Bu belediyede bir çaba sarf ediyor ama değil mi muhtarım?
Yapıyor ama iş işten geçti. Bir şey kalmadı. İçeride bir şey kalmadı şimdi. Dört tane bina kaldı. O binalarda zaten hepsini söktüler.
Evet.
Kapısına kadar söktüler binaların.
Evet. Buradan bunu da duyurmuş olalım. Elmadağ'ımız çok dertli.
Evet, evet.
Muhtarlarımız çok dertli.
Çok
Çok.
Çok sıkıntılar var.
sıkıntılı. Çok sıkıntı var.
Diliyoruz yakın zamanda sıkıntılarınız çözülür. Çok teşekkür ediyorum muhtarlarım.
Ben teşekkür ederim.
Uzun yoldan geldiniz.
Sağ olun.
Programımızı renklendirdiniz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, memnun olduk. Gerçekten çok memnun olduk. Yani <laughs> anlatamıyorum gerçekten muhtarım.
<laughs> Biz de çok memnun olduk. <laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim yani.
İnşallah bir çözüm bulunur.
Ayaklarınıza sağlık. İnşallah muhtarım.
İnşallah.
Biz buradan duyurmuş olduk.
Evet, inşallah.
Evet.
Çok
Önümüzdeki hafta başka bir ilçeden sesleneceğiz. Görüşmek üzere.